Güçlendirmeyi kullan. Hemen şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. on sekiz tane yumurtamız var. Arkadaşlar dün gece, eee, gece kalktığım için çok fazla video falan çekemezdim. Bir tane koloni harekatı yaptım. Koloni harekatından arkadaşlar, eee, bir yumurta çıktı. Turuncudan, şey mordan arkadaşlar. Mor turuncudan aslan çıktı. Ben de şaşırdım, beklemiyordum. Ama <laughs> hayırlısı bakalım, bilmiyorum. Hiç beklemiyordum mordan turuncu atmasını. Siz de gördünüz, onun videosunu çekemedim. Zaten en güzel anların videosunu çekemiyorum. <laughs> Yani bilmiyorum, bana normalde çıkmaz dediğim şey asla. Bugün çıktı, çok şaşırdım. Mordan turuncu falan. Arkadaşlar kırk dokuz seviye oldu. Görevi de tamamladık sanırım. Tamamlayabildik mi? Tamamlayamadık. Neden? Bir tane buna bassak. Bir tane daha bassak. Bu koloni harekatı tamamdır. Hemen şu ödüllerimizi de alalım. Tamamdır. Bakalım bakalım. Çok fazla zamanımız yok. Yine son dakikalara bıraktım. Son saniyelere. Güzel. Şuradan arkadaşlar ne basacaktık biz? Ee, Aslanın skill'lerine de bakayım hızlıca. Aslanın skill'leri full. Sadece şey var. Arkadaşlar şu Leopard'ın iki skill'ine basalım. Artık turuncu yumurtaları açalım. Yavaş yavaş. Elimizde çok yok ama. Bakalım. Mordan atıp <laughs> turuncudan, e, turuncu yumurtadan atması olabilir mi? Olabilir. Atmayacak gibi bu arada.
Çıkmadı. Son on altı yumurta. sekiz yumurtamız var. sekiz yumurtamız kalıyor arkadaşlar. Haftaya eğer çıkmazsa haftaya tam bugün de ücretsizle başlayıp şey yapacağız. O da çıkarsa tabii, çıkmazsa. Ee, Pro ordumda arkadaşlar şu anlık şöyle göstereyim. Sibirya Kaplanı sekizinci skill'i bunu arkadaşlar fullemem lazım bugün. bin sekiz yüz şeyim var, hatta şöyle yapalım bir saniye. Gelen mollar hemen exchange, e, parçalayalım. İki tane gelmiş, çok gelmiş. <laughs> elli elli. Bir saniye, bizim şeyde gelmiş olabilir arkadaşlar. Bunları da parçalayalım. Aynen buradalar. Hemen bunları parçalayalım. üç tane daha var burada. Güzel. yüz elli yani şey kristal. Tak tak tak. Zaten arkadaşlar yapmamız gereken şey, eee, eğer aslanı elli level yapabilirsem gelen ödüllerle aslanı elli yapacağım. ellinci skillini açacağım ama hangi karıncaya vereceğim onu bilmiyorum. Bu umarım bir tane boş bir karakter çıkar çünkü bunu açmak için iki tane daha aslanı ve şey aslan var. Başka elimde kabuk yok. Elimdeki kabukları bozdurmak zorunda kalabilirim. Elimdeki kabukları bozdurmak için de Indian Rhino'yu, Amerikan Siyah Ayı veya Kaya Pan, Kara Panter'i bozdurmam gerekiyor. Bunların arasında arkadaşlar bozduramayacağım tek karınca Indian Rhino. Diğer Amerikan Ayısı veya Kara Panter'i bozdurmam gerekiyor. Bakalım, bakalım. İkisini de bozdurabilirim. Ne olacak bilmiyorum ama bir sonraki arkadaşlar koloni harekatında görüşürüz. Zaten şu an hala e, toplam kristal iki bin yüz kristal var. Ve hala açık alınan falan vardır büyük ihtimal. Umarım bir tane karınca atar şu sekiz yumurtadan da turuncu. Biz de rahatlarız. Burada karınca yiyen var da. Ha bunun arkadaşlar bu skillini en azından yedi sekiz yapmam lazım. Ben bunu unuttum. Bunu unutmamam lazım. Umarım unutmam bugün sonunda. Çünkü asker basmada işimi kolaylaştıracak biraz daha. Hatta şu X P'leri basalım ya bir saniye. kırk dokuz level. X P'yi de yapabilecek miyiz onu da bilmiyorum. Yani elli level yapmak da sıkıntılı. İlerlemiyor. elli dört oldu. yetmiş altı yok, bu da olmuyor. Ona level basıyorduk tabi, basamıyoruz. Çünkü X P'miz yok. Ondan dolayı ne yapmamız lazım? Aslan, aslanın birliğinde saldırıyı yüzde otuz yapalım.
Dur bir saniye. Kaç tane turuncu yumurtamız vardı? sekiz tane. Hemen toparlıyorum arkadaşlar. Bir saniye verin bana. Ee, Aslanın da şu özelliğini fullleyeyim. Ondan sonra şu son yumurtalarımızı açalım hızlıca. Bakarım, umarım bir tane turuncu verir. Yoksa elimdeki bir tane karıncayı bozdurmak zorunda kalacağım. Mor verdi, yine vermeyecek ya. Lan bu mor başıma bela. Vermedi. Arkadaşlar şu karınca yiyenin şu skinini biraz yükseltecektim. Şununla da bitireyim. altı level oldu. Bugün herkes bayağı hızlı. Yumurta çıkartmada. Hemen aslanın levelini verelim bakalım. seksen dokuz <laughs> ve son. <laughs> İnanılmaz bir şans. Bunu arkadaşlar birazdan yapalım bakalım. Ah be. Ya Amerikan siyah ayısı ya da Kara Panter'den kurtulmak zorunda kalacağım. Yani ikisinden biri. Ya Amerikan siyah ayı ya Kara Panter. Birisinden birisini patlatacağız. Yapacak bir şey yok. Leveli de otuz level falan oldu ama. Bazen yapacak bir şey olmaz. Bundan sonra uyuyakalıyorum. <laughs>